Arkadaşlar Yalova ile Kırşehir arasında bir çizgi vermişiz. Buradaki yer şekillerini soruyoruz. Şimdi Yalova yüz ölçümü en küçük ilimiz. Eskiden İstanbul'a bağlı olup sonradan il olan bir yer. Yalova yüz ölçümü en küçük ilimiz. Yalova deyince direkt bir kaplıcaları akla gelir. Hani fay hattının, Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yer, hatta Termal diye ilçesi var. Bir de burada hatta Orhan Gazi Tüneli vardır. Osman Gazi Köprüsü'nü geçtikten sonra. Burada arkadaşlar Samanlı Dağları vardır. Samanlı Dağları'nı mutlaka bileceğiz buradan. Burayı geçtik. Eskişehir'de ne vardır mesela? Hani şeker fabrikası bulunan, şeker pancarı da yetiştirilen Birinci İnönü, İkinci İnönü savaşlarının yapıldığı. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi İsmet Paşa, değil mi? Batı cephesinde komutan biliyorsunuz. Şimdi birinci İnönü, ikinci İnönü savaşlarının komutanı İsmet Paşa. O dönem soyadı kanunu yok. Arkadaşlar İsmet İnönü'nün soy ismi buradan geliyor. İnönü Ovası var. Hatta bir mağara var. Mağaranın önündeki ova. İn mağara biliyorsunuz bulmacalarda falan çok çıkar. İnönü Ovası var Eskişehir'de. Hatta İnönü ilçesi var. Savaşların adı bu ovadan geliyor. İsmet İnönü de burada komutan, başarı sağlıyor. Soy ismini savaşın isminden, yani ovanın isminden alıyor. İsmet İnönü'nün soy ismi buradan geliyor arkadaşlar. Birinci İnönü, ikinci İnönü savaşlarının yapıldığı yer. İsmet İnönü de Malatyalı olduğu için sonra Malatya'daki üniversiteye İnönü Üniversitesi ismi de buradan geliyor. Aslında İnönü isminin coğrafi olarak Malatya ile bir alakası yok. Eskişehir'deki bir ova. Şurada arkadaşlar İnönü Ovası var. Sonra geliyorum. Haymana Platosu var Ankara'nın güneyinde, değil mi? Haymana Platosu. Oradan da Kırşehir'e geliyorum. O zaman sırayla Samanlı Dağları, İnönü Ovası ve Haymana Platosu'nu geçeceğim. Yanıtım ne oluyor? A şıkkı oluyor arkadaşlar.